Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, ben Cübbesiz Mahmut olarak videolarda tek amacım var. Bizi din ile, Allah ile, Kur'an ile, Resul ile kandırmaya çalışan tarikat ve cemaatlere karşı sizleri uyarmak. Bu tarikat ve cemaatler maalesef Allah ve Resulüne ağır iftiralar atarak büyük bir günah işliyorlar. Bunun farkında olanlar var, olmayanlar var. Bilerek yapanlar var, bilmeden yapanlar var. Ama temel konu bu insanlar Kur'an'ı okumadıkları için, Kur'an'ı ellerine alıp incelemedikleri için, emek vermedikleri için maalesef yaşadıkları şeyin ya da duyduklarının din olduğunu zannediyorlar. Çevremizdeki insanlara ben anlatmaya çalışıyorum. Bakın kardeşim, La ilahe illallah demek Allah'tan başka yasa koyucu yoktur demek. Allah'tan başka hiç kimse haram helal koyamaz demek. Allah hükmüne hiç kimseyi ortak etmez demek. Şirkin en büyük günah olduğunu bilen toplum ısrar ile şirke giriyor. Diyor ki Allah'ın haricinde şunlar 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 da haram helal koyar. Fakat bunu Kur'an'a karşı işlenmiş bir suç olduğunun farkında olmayan bu insanlar ısrar ile değişik değişik bilim dalları ile bunu savunmaya çalışıyorlar. Nedir bu savundukları bilim ya da ilim dalları? Bu ilim dalları arkadaşlar, hadis ilmi en başta geliyor. Sonra siyer biliyor musun diyorlar. Sonra da Arapçayı şart koşuyorlar. İcma ve kıyası da savunuyorlar. Kur'an'ın bunlara muhtaç olduğunu öne sürüyorlar. İşte bu insanlar Allah'a karşı büyük bir suç işlediklerinin farkında değiller. Arkadaşlar, videomuzun konusu bir Arap'ın çektiği video. Adam Arap, videoyu çeken de Arap, konuyu anlatan da Arap ve yine uydurma bir hadis. Fakat adam öyle bir inanmış ki bu uydurma hadise, adam uyguluyor. Bizimkiler gibi kamera karşısında hadisi anlatmıyor. Adam iman ettiği hadisi yaşıyor. Ve bunu yaşarken içinde bulunduğu çelişkilerden haberi yok, ayetlerden haberi yok, surelerden haberi yok. Maalesef, maalesef. Ben insanlara diyorum ki kendinize gelin. Adam ısrarla, ısrarla diyor ki sen diyor bu adamları artık eleştirmeyi bırak. Bize Kur'an'ı anlat. Kafaya takmış adam. Adam birilerinden dinini öğrenmek istiyor.
Ben de diyorum ki kardeşim, dinini kendin araştır. Kendin Kur'an oku. Kur'an'ı anlamak için lazım olan şey ahlak. Zeka değil. Zekanız ne olursa olsun sizin cennete gitmenize yeter. Yeter ki ahlaklı olun. Açın Kur'an'ı, anladığınız dilde, ana dilinizde Kur'an'ı okuyun. Problemli yerler, çeviri hatası mı var? Zaten kalbiniz sinyal verir. Bunlardan korkmayın. Neden? Araplar da yanlış anlıyor. Bakın, problem meal problemi değil. Sıffin savaşları nedir? Resul'ün vefatından 25 sene sonra sahabe birbirini öldürüyor. Neden? İçtihat farklılığı. Yani ayetleri farklı anlamadan dolayı, farklı yorumlamadan dolayı birbirlerini öldürüyorlar. Demek ki mesele meal meselesi değil. Herkes farklı anlayabilir. Ama önemli olan temiz bir kalp ile, temiz bir akıl ile Kur'an'ı okumak. Eğer siz Kur'an'da hata bulmak için okursanız kalbiniz size bunu da verir. Orada çelişkiler görmeye başlarsınız. Amacınız hata aramak. Ama siz yaşamak için okursanız o zaman Kur'an size harika formüller verir. Yaşayın diye. Arkadaşlar, bugünden itibaren Discort diye bir siteden ben linkini yayınlayacağım. Bu videonun altına Discord'un linkini koyacağım. Oradaki odalarda sohbet edebileceğiz. Hadisler konusunda, sünnet konusunda, hangi konu istiyorsanız. Her konuda sohbetler edeceğiz. Karşılıklı konuşacağız. <clears throat> Biliyorsunuz benim telefonum her yerde mevcut. Instagram'da da var, Facebook'ta da var. Herkes bana ulaşılabilir. Ulaşabilirsiniz. Konuşuruz. Mutlaka dönüş yaparım. Yoğunluktan dolayı geç olabilir. Ama anlatmak istediğim şu. Bana gelmeyin. Kendinize gelin. Ve peşinden gidecek birileri aramayın. Düşünmesini öğrenin. Akletmesini öğrenin. Kur'an'a güvenin. Erdemli bir hayat yaşayarak, ahlaklı bir hayat yaşayarak Kur'an okuyun. Kötü bir insan Müslüman olursa kötü Müslüman olur. İyi bir insan Müslüman olursa güzel bir Müslüman olur. İyi bir Müslüman olur. Önce ahlak. Önce ahlak inşası lazım. Ondan sonra zaten size yollar açılacaktır inşallah. Şimdi arkadaşlar, Arapların inandığı, uyguladığı, bizim kitaplarımızda da olan sahih bir hadisin uygulamalı videosu. Sahih hadis. Sahih hadisi inkar eden ayeti inkar etmiş olur onlara göre.
Kur'an'a nasıl güveniyorsan sahih hadislere de böyle güvenmeniz lazım onlara göre. Biliyorsunuz Selefilerle yaptığım tartışmada ne dedi? Sahih hadise yapılan itiraz Kur'an'a yapılmış gibidir. Kur'an'a duyduğun saygı ile sahih hadise duyduğun saygı aynı olması lazım. Şimdi bakalım bir sahih hadis beraber dinleyelim arkadaşlar. Neymiş bu sahih hadis? Şimdi burada hadisi dinlerken arkadaşlar lütfen biraz da düşünelim. Kur'an'ı, İslam'ı ve bu hadisi düşünelim. Bakalım ne diyor sahih hadis?
للجامع؟
لا الحمد لله، مشي مشي.
ليش؟ تعال ما دور اصعد.
لا عمو لا.
Bakın motorlu bir şahıs diyor ki amca diyor gel seni camiye götürelim. O da diyor ki hayır diyor. Motorla bırakayım diyor. Hayır diyor. Bugün cuma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki. Şimdi bu hacı amcamız cuma namazına sabahın 8'inde düşmüş yola gidiyor. Motora binmiyor. Neden? Sebebi sahih hadis. Sahih hadisin akla uymasına gerek yok. Mantığa uymasına gerek yok. Fıkıha uymasına da gerek yok. Çünkü fıkıhta her çeşidini zaten bulabilirsiniz. Akıl zaten bunlara göre olmasa da olur. Sebebi İslam dini akıl dini değil, nakil dinidir. Mantık zaten lazım değil. Çok mantıklı da konuşsanız hiçbir önemi yok. Bir tartışmada Emine hocamız Şenlikoğlu öyle demişti televizyonda, dedi ki çok mantıklı konuşuyorsun ama. Şimdi çok mantıklı konuşuyorsun dedikten sonraki ama eşittir ehli sünnet arkadaşlar. Siz ne kadar mantıklı konuşursanız konuşun. Siz ne kadar akla hitap ederseniz edin ama var. Nedir bu ama? Ama sahih hadis diyor ki. Şimdi bakın diyelim bakalım sahih hadis ne diyormuş?
يوم الجمعة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غسل واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم.
Şimdi Arapçasını söylüyor. Zaten vatandaş Arap. Onu yine dinleyeceğiz. Yazıyı kaçırmadan dikkatlice okuyalım. Her kim cuma günü yıkanıp gusül abdesti alırsa, mutlaka işin içine bir gusül katılırsa daha lezzetli oluyor. Cuma akşamları böylece eşini razı etmesi kolay oluyor. Sünnettir. Cuma günü gusül abdesti sünnettir. Boşu boşuna da o kadar su gitmesin. Oradan bir taşla iki kuşu götürüyorlar. Arkasından erkenden yürüyerek bine binmeden camiye giderse. Bakın deve var, at var, katır, eşek, binek var. Ama bine binmeyeceksin. Sahih hadis. Bine binmeden.
Hocaya yakın oturup sessizce dinlerse. Susacaksın. Susacaksın ama hocaya yakın oturacaksın. Ne kadar yakın oturursan onun için erken gitmen lazım. Şimdi bu hacı amcamın saat kaçta gittiğini öğreneceğiz. Önce hadisi siz de anlayın. Gördünüz mü? Binek var ama binmeyeceksin. Hocaya yakın oturacaksın, sessizce dinleyeceksin. Sonra
يركب ودنا من الإمام ولم يلغو كان له في كل خطوة
külli, of, adam. İşte arkadaşlar, bu rantiyeciliği her fırsatta size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi adamın hadisine bakın. O kişinin attığı her adım için bir senelik namaz ve oruç sevabı verilir. Bakın sadece namaz değil, sadece oruç değil. Bir senelik. Şimdi bu hacı amca bir saat yol yürüse, piyade yürüyüşü saatte 4 kilometredir. Askeri literatürde. Bir adımı 70 santim değil de biz 1 metre kabul edelim. Büyük büyük atsın adımları. 4000 adım. Sadece bir cumada 4000 senelik oruç ve hac sevabı aldığına iman ediyor. Bir cumada. Bir yılda 52 çarpı 4000. 52 çarpı 4000. Bir senede. Yaşına bak. Bu adamın 40 yıl böyle gittiğini düşünün. 40 yıl çarpın. Nasıl bir bilinç altında rantiye var? Nasıl bir kar hesabı var? Niyetlendiği sevaba bakın. İman ettiği sevaba bakın. Bu hadise inanan adamın cehenneme gitme ihtimali kalır mı ya? Ulan Adolf Hitler olsan, gaz odalarında 1 milyon adamı yaksan, yine sende günah kalmaz. Yine sende günah kalmaz. Ne olacak ki yani? Senin bu hesabına göre. Bu nasıl bir rantiye? Peki, bu rantiyede ya da bu yalanda, bu sahtekarlıkta, bu iftirada, bu hadisi uyduran mı daha sahtekar, yoksa bu hadise iman eden mi daha sahtekar? Şöyle bir örnek vereyim. Bu Galata Kulesi'ni, Boğaz Köprüsü'nü satan adam var ya, Sülün Osman mıydı? Sansar Selim miydi? Meşhur bir üçkağıtçı. Hakime diyor ki, hakim bey diyor, bir köprüyü bir tarla parasına satan mı sahtekardır diyor. Yoksa diyor bir köprüyü bir tarla parasına satın almak isteyen mi sahtekardır?
Güzel değil mi? Adam sahtekar. Ama hakikaten lafı koymuş yani. Sen bir tarla parasını köprüyü satın almaya çalış, sonra da dolandırıldım diye mahkemeye git. Ahirette bunların durumu da Allah-u Alem böyle olacak. Bu hadisi uyduran bunlardan masum. Bu hadise inanıp da sadece bir günde 4000 yıllık oruç ve hac sevabına niyetlenen gerçek sahtekar. Bu hadisi uydurandan daha kötü durumda. Adamın niyetlendiğine bak ya. Ne kadar da samimi. Bu kadar basit. Şimdi devam edelim. Bakalım devamında nasıl nasihat verecek motorcuya.
سنة عبادة، أجر سنة عبادة، قيام وصيام.
ما شاء الله.
هذا حديث صحيح.
Maşallah. Allah senden razı olsun diyor motorlu. Bakın hacı amcanın deliline bakın. İşte iman eden bir delil üzerine iman etsin. Bu gördüğünüz şahıslara da delil olarak sahih hadis yeterli. İşte sahih hadis. Bu sahih hadistir. Bu sevabı en çok olan hadistir. Bence yanlış. Benim kadar hadis okusaydı bundan daha büyük sevabı olan sahih hadisleri bilirdi. Mesela bu kadar yorulmana ne gerek var? Unutulmuş bir sünneti ihya edene 100 şehit sevabı. Bundan daha büyük bir hadis. Bundan daha büyük. Sevabı daha çok. 100 tane şehit sevabı nedir ya? 1 milyon yıl sen namaz sevabı alsan ne olur? Oruç sevabı alsan ne olur? 100 tane şehit sevabı veren hadis var. Bir de şeyler var. Günahları silen hadisler var. O daha karlı. Hiç sevap yapmana gerek yok. Direkt günahları siliyor. Direkt günahları silince sevapla uğraşmana gerek kalmıyor. Bakın ne diyor? İşte arkadaşlar, bizim Müslümanlarımızın, daha doğrusu Müslüman demeyeyim, yanlış olur. Bizim Muhammedilerin, Muhammedi, İseviler var, Muhammediler var. Onların hayatında Allah yakar, Muhammed şefaat eder. Biz Kur'an'daki Resul'e tabiiz. Kur'an'daki Resul başımızın tacı. Hureyre, Buhari, Müslim'in iftiralarının atıldığı Resul Kur'an'da yok. Şimdi bakın bu adam buna iman etmiş, yürüyor. Devam edelim.
هذا أعظم حديث بالأجر.
بارك الله فيك.
يوم الجمعة كان يمشي للمسجد يوصل.
بس هسه مو من
الساعة 8.
Bakın adam diyor ki saat daha 8 erken değil mi diyor. Hayır geciktim, geç bile kaldım diyor. Arkadaşlar cuma namazına işlerinizi bırakın, ticareti bırakın, mescitlere gelin ayetine rağmen adam sabahın 8'inde camiye gidiyor. Niye? Daha çok sevap almak için. Adam iman etmiş, inanmış. Mantık falan yok, ayet falan yok. İşte efendim ticareti bırakın, mescide gelin. Mescitten çıkın, ekmeğinize bakın, işinize bakın, ticaretinize bakın. Yok, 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 yok. Ne kadar camide kalırsa o kadar sevap. Bakın ne oluyor şimdi.
شاكر أنا متأخر. متأخر.
إيه.
ما شاء الله عليك.
أسأل الله القبول.
إن شاء الله.
سلام شرشر.
<laughs> الله يوفقك ويجزيك بالجنة إن شاء الله. ما شاء الله.
Görüyor musunuz? Allah diyor kabul etsin maşallah sana diyor. Bunlar da takdir ediyorlar ama yine motorla gidiyorlar. İnip de yürümüyorlar. <clears throat> Arkadaşlar mesafeyle ilgili sayı hadisi gördünüz. Peki uygulama ne? Uygulama münafık olduklarını ispat ediyor. Nasıl? Çok basit. Hacca gittiğinizde Kabe'deki otellerin fiyatları. Zemzem Tavus, Hilton ne kadar yakınsa o kadar pahalı. Mesela otel Kabe'ye 100 metre mesafedeyse 1000 dolar fark yapar. Mesafe uzadıkça otel ucuzlar. Mesafe Aziziye, Şişe mahallesinde ise, Şişe'de ise, Aziziye'de ise en ucuz yerler. Niye? 3 kilometre. Peki hadise bakıyorsun. Uzak yerin daha pahalı olması lazım. Ne kadar uzaktaysan o kadar sevap. Adım atıyorsun ya. Her adıma bir yıl oruç. Her adıma bir yıl hac. O zaman neden uzak oteller daha ucuz? Hadise mi iman etmiyorsunuz? Bakın laf olarak hadise iman ediyorlar ama uygulamaya baktığınız zaman uygulama tam tersi. Yaklaştıkça pahalılaşıyor. Yaklaştıkça daha pahalı. Uzaklaştıkça daha ucuz. Neden? İnanmıyor musunuz siz bu hadise? Hadise neden inanmıyorsunuz? Neden iman etmiyorsunuz? Uzak daha kıymetli. Adam motora binmiyor ya. Yaya yürüyeceğim diyor. Her adıma bu kadar sevap diyor. Ve bu adam mealci değil. Bu adam Arap. Arap bu adam. Hadisi de bakın Arapça okuyor. Hadisi Türkçe de okumuyor. Şimdi hangisi doğru? 3 kilometre uzaktaki oteli ucuza veren mi yanlış?
Yoksa ne kadar uzaktaysam o kadar sevap kazanırım diyen bu adam mı yanlış? Hangisi yanlış? Hacdayken bizzat yaşadığım hatıradır. Otelin altında mescitteyiz ve kafile hocamız Adem Hoca vaaz veriyor. Cemaat sordu. Hocam yol çok pahalı. Kabe'ye gidemiyoruz. Burada kılsak olur mu? Son bir hafta kala arkadaşlar aşırı kalabalıktan servisler iptal ediliyor. Servis iptal edilince seçenek ya taksiye bineceksiniz, ya motora bineceksiniz ya da yürüyeceksiniz. Yürümek zor. 3 kilometre. Ali Faysal arkadaşım ve ben eşlerimizle biz yürüdük. Biz 40 gün önce de yürümüştük, fark etmiyor. 5 gün kala da hep yürüdük biz. Fakat diğerleri yaşlı ya da yürüyemeyecek, yürümek istemeyenler taksi ya da motor tutmaları lazım. Fakat kaç para? İşte hacı olmanıza bir hafta kala bir kişi 400 riyal, 500 riyal, 300 riyal gibi paralar isteniyor. Taksilerden ya da motorlardan. Orada Yemenli, Sudanlı fakirler taksicilik yapıyorlar. Suudi Arabistan'ın vatandaşı çalışmaz. Suudi Arabistan'da çalışanlar çevre fakir ülkelerin vatandaşları. Suud'un vatandaşı petrol şirketlerinden hisselerini alırlar ve yaşarlar. Suud Mahallesi diye bir mahalle vardır. Hac mevsiminde mahalleye girerler, kapı kapatılır. 5 yılda bir hac olma hakları vardır. Öyle her sene ben hacı olacağım diye Suudi Arabistan vatandaşı Kabe'ye gelemez. Ya mahallenin içinde beklerler ya da Avrupa'ya tatile giderler hac döneminde. Ve oradaki Yemenli, Sudanlı, Mısırlı, Pakistanlı, Bangladeşli fakirler de dolmuşçuluk yaparlar, taksicilik yaparlar, motorlu hacı taşırlar. Fakat bizim Türk hacıların parayla araları çok iyi olduğu için o bir hafta kala 400 riyal, 300 riyal taksiye veremezler. Tabii ki hocaya soruyorlar. Diyorlar ki Adem Hoca ne olacak şimdi? Kabe'ye gidemiyoruz. Çok pahalı. Hocamın verdiği vaaz, buradaki anlatılan hadis ve Türkiye'de anlatılan menkıbelerin tam tersi. Ne diyor biliyor musunuz orada hoca? Orası da kutsal toprak, burası da kutsal toprak. Ha Kabe'de ha otelde. Hiçbir farkı yok. Allah kabul etsin. Allahu Ekber. Haydi namaza. Vallahi, billahi, tallahi. Bunu böyle yaşadım.
Mübarek, milleti anlatırken, hadislerde söylerken en ön deve sevabı, ikincisi inek sevabı, üçüncü sıra koyun sevabı, dördüncü sıra tavuk sevabı diye her sıraya bile derece veren sizler işin içine 300 riyal girince nasıl oluyor da her yer aynı oluyor? Nasıl 3 kilometrenin hiçbir önemi kalmıyor? 3 metre için dünyanın vaazını söyleyenler 3 kilometreyi nasıl unutuyorlar? Münafıklık. Çünkü cemaatin parası tatlı. Yürüyecek hali de yok. Zaten yaşlı. Prostat, anjiyo, kalp, tansiyon her şey var. Adam ununu elemiş, eleğini asmış, gelmiş hacca. Çocuklarını evlendirmiş, sıra gelmiş hacca. Sonra da tansiyondan ölünce ne mübarek adammış, hacda öldü. Tabi 20 yaşında gidersen Endonezyalılar gibi o zaman mübarek olmuyorsun. 80'inde gidip tansiyondan hacda vefat edince mevlütünde ne kadar mübarek olduğunu söylenir. Durum bu kadar vahim arkadaşlar. Onun için sizden ricam, bundan sonraki videoların altına da birkaç kere daha koyacağım. Discort uygulamasının linkini. Oradaki sohbetlere bekliyorum. Bu tür videolar elinizde varsa lütfen bana yollayın. İnsanlara gösterelim. Hadislerin nasıl bir şey olduğunu yaşayarak görsünler. Bu adamlar samimi hadisi yaşayan insanlar. Ekrandan, televizyon karşısından devesi diye içilir demek hadisi savunmak değildir. İçeceksin. Acve hurması zehiri engellemek hadisi savunmak değildir. Acve hurmasını yiyeceksin, zehiri de içeceksin. Bak adam motora binmiyor, yürüyor. Niye? Her adıma 1000 tane hac, 1000 tane oruç, özür dilerim. Bir yıllık oruç hac sevabı alabilmek için. Adam inanmış, uyguluyor. Mahşerde alacak. Üçün kaçını alırsa artık belki de üçün üçünü alır. Bilemiyorum kaçını alacağını. Ama ayetlere bakarsanız arkadaşlar Allah kimseye zulmetmez. İnsan kendi kendine zulmeder. İnsan kendi kendine zulmeder. Çöl sıcağında motora binip saat 1'de cumaya gitmek yerine sabahın 8'inde yürüye yürüye ben sevaba gireceğim diye cumaya gidenin arasındaki farkı da herhalde Rabbim takdir edecektir. Düşünmeniz ve akletmeniz dileğiyle.